Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol çikolatalı nefis bir kurabiye tarifim var ve asla bayatlamıyor. Hatta bekledikçe lezzetine lezzet katan bir kurabiye. İki renkli bol çikolatalı nefis cookie'ler hazırladık. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifin detaylarına geçelim. İlk olarak oda sıcaklığında yumuşamış olan yüz yirmi beş gram margarin içerisine bir çay bardağı toz şekerini ekleyip güzelce karıştırıyoruz, yoğurmaya başlıyoruz. Margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Tercih meselesi. E, miktar aynı değişmeyecektir. Yağ ve şeker e, güzelce yoğrulurken içerisine e, dört yemek kaşığı kadar su ekliyoruz ve bir tam yumurtayı ilave ederek krema kıvamına gelene kadar, bu eklediğimiz dört malzeme güzelce karışana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra kuru malzemelerini ekleyerek kurabiyemizin yapımına devam ediyoruz. bir yemek kaşığı nişasta ve üç çay bardağı un ekledim. Ben un az geldiğini düşünerekten iki dolu yemek kaşığı daha un eklemiştim. Ama kurabiyemin hamuru sert oldu ve yayılmamıştı. Birazdan göreceksiniz. Bu malzemelere ek olarak bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya ekledim ve bir çay bardağı cevizi de ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Normal kurabiyelerden daha yumuşak kıvamda bir kurabiye hamuru olması gerekiyor. Ben yoğurma makinesinin de e, vermiş olduğu e, o kıvama aldanıp elimle dokunmadan birazcık daha fazla e, un ilave ettiğim için böyle yumuşak bir kurabiye hamuru oldu. Aslında istenilen hafif ele yapışan yumuşak kıvamda bir kurabiye hamurudur. Çünkü bu cookie'lerin e, birazcık fırında yayılması gerekiyor. Kurabiye hamuru hazır olduktan sonra bir çay bardağı damla çikolata ve bir çay bardağı e, sütlü damla çikolata ve bir çay bardağı bitter damla çikolata ekliyorum. Çok ezmeden hemen şöyle bir iki tur döndürüp e, çikolataların kurabiye hamuruna karışmasını sağlıyorum. Elinize yoğuracaksanız da çok fazla e, avuç içinizle yoğurmayın ki kurabiyenin içerisinde e, çikolatalar erimesin. Yapmış olduğumuz bu kurabiye hamurundan bir tatlı kaşığı kadar e, bir kısmına kakao ekleyeceğiz. Ben tam ortadan ikiye böldüm. Eşit miktarda ayırdım. Bir tatlı kaşığı kakaoyu da ekleyip diğer hamuru kakaoyu güzelce karışması için yoğuruyorum. İki farklı hamur olacak ama tek bir kurabiyede kullanacağız şekil verirken. İki renkli ve bol çikolatalı olacak. Kahvenin, çayın yanına inanılmaz lezzetli bir kurabiye olmuştu. E, orijinal Starbucks cookie'lerinden çok çok daha lezzetli oldu. E, bu tarifte tek yaptığım hata ununu birazcık fazla kullanmamdı. E, o yüzden sizlere tavsiyem e, çok fazla un ilavesi yapmayın. E, yaparsanız da bir sonraki e, aşamada göstereceğim. E, bardakla ezme kısmını uygulayabilirsiniz. Bir parça kakao, bir parça e, sade hamurdan alıp elimin içerisinde yuvarlıyorum.
Bir tepsi artı e, dört tane daha farklı bir fırın tepsisine almıştım. Ortalama yirmi dört tane kurabiye çıktı. Tabii ki yapmış olduğunuz bezelerin büyüklüğüne göre değişebilir. Ben birazcık iri iri e, kurabiyeler hazırladım. Mutlaka yağlı kağıt eklemeyi unutmayın. Çikolatadan dolayı e, fırın tepsisine yapışabilir kurabiyeler. Tüm kurabiyelere şekil verdikten sonra kurabiyelerin buzdolabında beklemesi gerekiyor. Yaklaşık yarım saat kadar beklettikten sonra fırına göndereceğim. Kalan hamurdan da dediğim gibi dört tane kurabiye çıktı. Buzdolabında yarım saat beklemiş olan kurabiyeleri iyice ısınmış yüz seksen derece alt üst ayarda pişirmeye gönderiyorum. Toplamda on beş on üç on dört dakika arasında pişiyor kurabiyeler. Benim fırınımda tam on beş dakikada pişti. Yalnız dediğim gibi un miktarı fazla geldiği için e, cookieslerin istediğim gibi e, yayılmadı. O yüzden ben de e, bir çay bardağının tersiyle onuncu dakikada yayılmayacağını anlayıp e, ezdim. Gördüğünüz gibi kurabiyeler gayet yumuşak. E, bu yüzden kolaylıkla eziliyorlar. Kalan e, beş dakikada da kurabiyelerin bu şekilde pişmesini sağlıyorum. Sizin kurabiyeleriniz eğer unu az eklerseniz mutlaka yayılacaktır. E, bu işlemi fırından çıkan kurabiyeleri de uygulayabilirsiniz. Daha düz, e, kıtır bir kurabiye elde etmek için. Kurabiyelerimi on beşinci dakikanın sonunda fırından aldım. Fır-, e, fırınınızın pişirme, e, derecesine göre değişebilir bu arada. Her fırın farklı sürede pişirebiliyor. Çok fazla kurutmayın. Fırından aldıktan sonra tepside iyice soğumasını bekleyelim. E, dediğim gibi çikolataların yapışmaması için. Ve kurabiyelerimiz hazır. İnanın, e, bir kavanoza koyduğunuzda asla bayatlamadığını göreceğiniz bir kurabiye çayın kahvenin yanına müthiş oluyor. E, böyle yapıp kavanozlayıp acil misafir geldiğinde, e, sunabilirsiniz. Bol çikolatalı nefis cookie'lerimiz hazır. Denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni videolarım için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.